One, two, three, four.
Herkese merhaba. Şubat ayını planladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Normalde planlarımı buraya atmıyorum. Hani herkesin planı kendine göre olur diye. Fakat bu tekrar programı olacağı için paylaşmakta bir sıkıntı görmedim. Şimdi planımı size anlatayım. Uyarsa siz de kendinize göre bunu uyarlayabilirsiniz. Ben de Fen Bilimlerin Yolculuğu Instagram adresinden böyle bir program görmüştüm. Yani bana göre uyanları aldım. Bana göre uymayanları değiştirerek yazdım. Ee, şöyle ki tarihte ben her güne bir konu koydum. Aydın Yüce ile ilerlemeyi düşünüyorum. Oradan hemen bakalım Aydın Yüce'nin videoları kaç dakikalık acaba? Ee, çıkmış sorularını çözeceğim. Aydın Yüce'yi dinleyeceğim. Daha sonra evet yirmi beş tane videosu var. Tamamen benim biten evet tarihte yirmi altı Şubat'ta hemen hemen aynı zamanlarda bitecek. Ee, her birine bir konu aldım. Ee, daha sonra coğrafyada sadece iki konuyu iki güne yaydım. Yer şekilleri iki güne yaydım. Bir de su toprak bitkiyi iki güne yaydım. Diğerlerini yapabileceğimi düşünüyorum. Tek günde hallederim diye düşünüyorum. İnşallah hallederim. <laughs> Ee, eğitim bilimlerinde her hafta bir ders aldım. Pazartesi itibariyle gelişimden başlayacağım. Bir hafta boyunca gelişim, daha sonra öğrenme, rehberlik, Ö Y T. Ee, şu Mart ayında da zaten program ve ölçmeyi aldım. Çünkü tarih, Türkçe ve coğrafya bitiyordu. Ee, diğer şeyde de cumartesi, cumartesi günleri konu çalışıyordum. Normal pazar günlerimi boş bırakıyordum. Bu zaman tatil zamanım olduğu için verimli geçirmek için boş bırakmayacağım. Artık yani zaten okul açılınca bayağı boşluğumuz oluyor. E, ders çalışma adına hani çok fazla çalışamıyoruz boşluk derken. E, Şubat ayında da denemelerle başlayacağım. Genel kültür, genel yetenek hiç çözmedim. Şubat'ta başlayacağım. E, eğitim denemelerimi üç dört tane çözmüştüm. Devamını getiremedim okulla, stajla beraber. Ee, Pazar günleri denemede geçecek. Daha sonra sınıf materyalimi yine Mart'a koydum. Bunu da tek güne hallederim diye düşünüyorum. Halledemezsem diğer günlerde zaten sınıf materyal bakarım. Ee, başka diyeceğim burada E, tekrar videolarına gelirsek eğer, şöyle ki tarihte Aydın Hoca'yı dinleyeceğim ben. E, memnun kalmıştım. Tarihte ilk önce Celal Hoca ile başlamıştım ben. E, İnkılap'a kadar güzel gidiyordu fakat İnkılap'tan sonrası bilmiyorum. Yani anlayamadım konularda fazla. Aydın Hoca'ya geçtim. İyi ki de geçmişim diyorum. E, pişman değilim. Mehmet Celal Hoca ile de eğlenerek izlemiştim. Hani konu temeli sağlamdı ilk başlardaki dönemlerdeki şeyler tarih konularında. E, e, sizlerle bir kanal paylaşacağım. Bilen bilir belki de, bilmeyenler için şöyle. Metin Şer Hoca e, Farkı Gör videoları var. Ben çok fazla faydasını gördüm. Eğer hani Ö Y T'de falan böyle çok fazla karışan kavramlar olursa buradan siz de bak, e, faydalanabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Oscar adaylarını belki izlerim. E, Ö Y T sınıf yönetimi, materyal ve program geliştirmede. Başka size göstereceğim. Soru çözümü olarak ilerleyebilirim eğitim bilimlerinde. Hani genel tekrar videolarından ziyade soru çözümü izlerim. Farkı görler nerede acaba? Evet. Şu on altılık video farkı gör, bir de iki bin yirmi farkı gör program ve Ö Y T'nin. Bunları gerçekten ben severek izlemiştim. Böyle hani karışılan yerleri gösteriyor şöyle.
Arkadaşlar
Görüş geliştirme, kö-, köşeleme, açık oturum, panel, forum farkları.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Farkı görümüzde branşları demiş.
Hem soru çözüyor, hem konuyu anlatıyor, farklarını gösteriyor.
Bir araya geliyorlar. Bir görüşü anlatacak.
Yani ben gerçekten faydasını gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, Programı sizlerle P D F olarak atabilirim. Onun haricinde diyeceğim acaba başka bir şey kaldı mı? E, konu anlatım kitabı olarak da zaten P G M kitapları vardı. Kendi notlarım olarak tarihte e, özet notlar çıkarmış. Onların üzerinden tekrardan birazcık daha özetini hani, e, eksik olan kısımlarını çıkartırım. Coğrafyada Mehmet Eğit'in notları vardı. P D F'ini e, yorumlara bırakırım. Kanalın açıklama kısımlarına, videonun açıklama kısmına diyeyim. O P D F üzerinden giderim. E, eğitim bilimlerinde notlarım vardı. Onların üzerinden gideceğim. Başka hem eğitimde e, P M ve ihtiyaç yayınlarının şeyleri var. Soru bankaları var bende. Fotokopi çıkarmıştım. Onlardan giderim galiba. Planım bu şekilde. E, umarım sizler için de faydalı olur. E, ben artık burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Katılacaklar yorum kısmında belirtirlerse çok memnun olurum. Beraber çalışmış oluruz. E, gün gün mesela yaptıklarımı burada ben şey yaparım, e, çizerim.
YouTube'un kısa videolar şeklinde atarım. Soru sayılarını da buraya yazarım. Beraber ne kadar çalıştığımıza bakarız. Artık hani bunları yorumlarda belirtirsiniz. Nasıl çalışmak istersiniz benimle falan. Onları paylaşırız. Evet. Video burada kapatıyorum o zaman. Hoşça kalın.